Evet değerli takipçilerimiz, şu anda yakmış olduğumuz ocağımız bal mumunu sızdırmak için yaptığımız bir sistem. Gördüğünüz gibi bu mum eritme kazanımız. Altta su var. Şöyle gösterebilirsin. Şunun altında su var. Bunun altında su var. Suyun üzerinde de şöyle bir aparat ve daha sonra da üstüne de bunu koyuyoruz. Şimdi peteklerimizi de bunun içine şöyle çıkarıp çıkarıp bıçakla keseceğiz. Ve şu şekilde. Bu şekilde çıkartacağız. Daha sonra da buradan şu borudan sızan bal mumu da altın külçe halinde oraya koyacağınız bir kap içine dolacaktır. Siz de böyle eski peteklerinizi, işe yaramayan peteklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra bu çerçevelerinizi tekrar kullanılmak üzere petek takarak seneye kullanabilirsiniz. Evet, şurada da şöyle çuvalda da görüldüğü üzere eski peteklerimiz var bizim bunun içinde. Bu şekilde atıyorum. Şöyle. Bu şekilde yapacağız. Evet, gördüğünüz üzere ateşimizi yaktık. Mumlarımızı da koyduk. Şu şekilde demir hortum vasıtasıyla buraya süzülmesini sağlıyoruz. Bu tenikenin altına da biraz da su koyduk. Oradan sonra kalıp halinde çıkartacağız. Şöyle içine de çekebilirsin. Evet. Bu şekilde. Bu şekilde alta kapağını da kapatıyorum. Düzgün bir kalıp ve temiz bir mum çıkartacağız inşallah. Hep birlikte size de bunu göstereceğiz videonun sonunda. Gördüğünüz tenekemiz bu. Bunun etrafını ateşi ne kadar çok harlayabilirseniz o kadar iyi olur. Çünkü ateşle ilgili bir durum. Çok iyi yanması lazım. Evet. Evet, gördüğünüz üzere şu an içeride buhar vasıtasıyla mumlarımız eriyor. Şuradan aşağıdan da şu şekilde mumun aktığını görebilirsiniz. Biraz daha yanaş istersen. Evet.
Biz şurada ağzına bir tane süzek gibi tel koyduk. Hem boru vasıtasıyla gelen herhangi bir pislik falan varsa şey yapsın diye, takılsın diye. Aynı zamanda içindeki mum şeyin içine de altına da süzek koyduk. Peteklerden kalan herhangi bir çöp, farklı bir şey varsa, pislik varsa gelmesin diye. Hem orada süzek koyduk hem de burada hortumdan akarken de süzek koyduk. Bu şekilde daha temiz bir mum ortaya çıkarmaya çalışacağız inşallah. Evet, mumumuz erimeye devam ediyor. Gördüğünüz üzere şu şekilde. Bakın ağzına kadar doldu. Akmaya devam ediyor yine içeride. Kapatalım, pislik falan girmesin içine. Şöyle üstten de bir açalım. Evet, gördüğünüz üzere hepsi erimiş. Gitmiş. Evet değerli takipçilerimiz, bir önceki dakikalarda şuradaki ocakta gördüğünüz üzere eritme işlemlerini yaptık. Mum eritme kazanı vasıtasıyla. Şimdi eritmiş olduğumuz mumu şu şekilde bu hale geldi. Bakın soğudu. Biz bunu bir gün önceden erittik. Soğudu ve dondu. Tereyağı gibi. Şimdi bunu ters çevirerek içinden mumu çıkaracağım. Önce içindeki suyu boşaltıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz üzere mumumuzu bu şekilde çıkarttık. Şu üzerindeki tortuyu siz de mum eritme işlemlerinizi yaparken şu tortuyu bakın temizliyoruz. Satacağınız zaman bunu kimse almaz. Hem çirkin bir görüntü de oluşturmamış olursunuz. Şu şekilde. Şöyle yandan da çekebilirsin.
Bu da mum ama siyah ve kara bir mum. Bundan arındırıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz üzere kenarlarından mumumuz çıktı. Şimdi şöyle üzerinden bir su döküyorum. Gördüğünüz üzere mumumuz tertemiz oldu. Gördüğünüz üzere altın külçe mumumuz hazır. Şimdi diğer tenekede olan mumumuzu da çıkartacağız. Şimdi diğer şeyimizi çıkartıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz üzere mumumuz da tereyağı gibi pırıl pırıl ortaya çıktı. Şimdi bunun da aynı şekilde tortulu kısmını, şurayı temizliyoruz. Şöyle şuradan çekildiği zaman bakın tortu katmanı belli, gölge oluşmasın. Şöyle bakın bu tabakayı alıyoruz.
Altta mumu görene kadar kazıma işlemine devam ediyoruz. Mis gibi kokuyor mum. Evet. Evet. Suyumuzu döküyorum. Evet. Görmüş olduğunuz üzere pırıl pırıl mumlarımızı görüyorsunuz. Yaklaşık 10 kilodan fazla. Bu şekilde sizler de mumlarınızı, işe yaramayan mumlarınızı bu şekilde eriterek kalıp mum haline getirebilirsiniz.